Ev bobê bobê min e. Ev kurmamê bobê min e. Her du çû rehmeta Xwedê. Vêca em jî biçim. Vêca em jî bimirim. Vêca em jî biçim. Evet çû.
Kötü olur ha. Terlik yok değil mi? Bırak artık ayakkabıyı bırak.
Baba yapma. Bana
İnsanlar var. Basarsan. Geliyorum ben.
Tamam oğlum. Emir.
Hadi.
Ne haber?
İyiyim.
İyisin.
Kumsalda topluyorum. Dur, dolaşıp taş topluyorum.
<clears throat> Emir kumdan kale yapalım.
Ha, burada bir taş Olur.
He.
Hı hı.
E hani kürek, hani kova?
E, nasıl yapacağımızı buldum.
Nasıl yapacağız?
Böyle, böyle, şuradan he, ne yapacağız?
Bence ne yapalım biliyor musun Emir? Bilmiyorum ki vallahi.
Kumsalda dolaşıp taş toplayalım.
Vallahi.
Hı hı. Çok eğlenceli. <clears throat> Ee, ben burada bir taş, ben burada bir sürü taş topluyorum. Bu, bu, bulduğumuz taşları buraya koyalım. Ha. Hemen taş toplamaya başlayalım.
Emir ayaklarını suyun içine sok.
Ya.
Emir. Sok ayaklarını. Sok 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 sok. Soğuk mu?
Aa, taş taş topluyorum. Aa, taş, taş abla oyunu oynayacağım. Ne geliyor? Ne geliyor?
Aklıma düştü gözlerin bir bıçak gibi, ah silah gibi, cehennem gibi.
Söylenmemiş türkümdün sen, unutmam seni.
Gel. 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 Oğlum dur yavaş hayvan yavaş.
Bu çayı döker ha.
Dur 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 gel. Sen çekiyor değil mi şu an? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam bir hayvan severim. Hayvanlara iyi bakıyorum. Oğlum korkuyorum lan. <laughs>
Yiyor mu lan?
Hı?
Yiyor mu?
Yiyor yiyor.
Allah Allah.
Oğlum dur yavaş yavaş. Hepsini sen yiyeceksin tamam. Oğlum içinde izmarit de var lan. Dur dur. Oğlum izmariti yeme ha. Yedi lan.
Bu şey
<laughs> Harbi diyorum yedi ha. Doydun mu? Dur dur. Oğlum dur. Abi ben kaçıyorum. Tamam sakin sakin sakin. Silmez seveyim mi? elli kilo çıkar. Kalk kalk. Yok. Ver lan şunu.
Şimdi
Kapat abi. Kapat.
kaçırdın abi.
Abi o ne?
Sert o.
Ya
Kaza gelirse parasını vermem ama.
Verme.
Ben çok çabuk yoruluyorum ya.
Knockout.